Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Saramonic Blink beş yüz B iki Plus adlı yaka mikrofonunu inceleyeceğiz. Bu mikrofon hem akıllı telefonlarla uyumlu hem de bilgisayarla uyumlu bir şekilde çalışan çift kanal desteğine sahip iki kişilik bir yaka mikrofonu. Mikrofonlar bildiğiniz üzere oldukça önemli. Özellikle video kayıtlarında veya canlı yayınlarda mikrofon olmazsa olmazlardan. Bu ürünün tam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Ee, bunun için bu mikrofonu da inceleme ihtiyacı duyduk. Ürünümüz bu şekilde bir kutuda geliyor. Ürünümüzün hemen açılış işlemlerini gerçekleştirelim. Kutunun içerisinde neler var hızlıca bakalım. Evet, kutumuz içerisinde iki parça çıktı. Bu şekilde buradaki parçamızın içerisinde bir tane kılıf var. Onun dışında da kullanma kılavuzu gibi, e, kullanma kılavuzu gibi birkaç kağıt var. Kılıf gerçekten güzel bu arada. E, oldukça kalın. Üzerine Saramonic yazıyor. İçerisinde de kablolar. O dead cat de varmış. Dead cat çıktı, kablo çıktı. Burada e, dead cat'leri görebiliyorsunuz. Bunlar özellikle rüzgarlı havalarda çok işe yarayan iki parça. Bunlar bunun içerisinden çıktı. Aslında kutunun içerisine de koyulabilirmiş. Burada T R X kablo, burada A U X kablosu, burada da bir tane Type-C kablosu çıktı. Ee, burada Type-C kablomuzla ürünü şarj ediyoruz. A U X kablomuzu yine kullanabiliriz. T R X kablomuzda da yine kamera bağlantılarını gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi ürünümüz şu şekilde. Evet, özel şarj kutusuyla geliyor. Evet, oldukça güzel bir kutuyla geldi. Üzerinde şu şekilde Saramonic yazıyor. Üzerinde yine burada da yazıyor Saramonic. Arkasında da bir Type-C girişi mevcut. Buradan da Type-C'den kutuyu şarj edebiliyorsunuz. Şu şekilde takılabiliyor. Kutuyu şarj ettiğinizde hem kutu bir powerbank gibi kullanabiliyorsunuz hem de içerisinde kendi alıcı ve vericilerin bataryaları üzerindeki şarjı kullanabiliyorsunuz. Evet, ürünümüzü açıyoruz. Ee, harika bir ürün. Şöyle göstereyim. Şimdi burada yan taraftakiler bunlar, şu şekilde göstereyim. Bunlar alıcılar. Yani mikrofonlarımız, iki adet mikrofonumuz geldi. Şu şekilde. Oldukça da küçük.
Şöyle bir kıyaslama yapacak olursak ya da buradaki dead cat'leri görecek olursanız oldukça küçük, yani bir kibrit kutusundan daha küçük diyebilirim. Bir tane ise e, vericimiz var. Bu verici de yine telefonumuza bağlıyoruz veya kameramıza bağlıyoruz. E, burada da alıcıların kaydetmiş olduğu işlemleri, daha doğrusu sesleri buradaki vericiye gönderiyor. Burası da e, kayıt işlemlerini ilgili cihaza yapıyor. Bu arada bunların altında fabrika çıkışlı bantlar var. Sürekli şarj etmesini engellemek adına yapılmış. Ee, burada özel bir soket sistemi var. Bunlar da yine içerisinden çıktı. Şöyle gösterebilirim. Buradaki soket sistemi, buradaki bir Type-C, buradaki de Lightning. Bunlar e, herhangi bir Android telefonda veya bilgisayarda kullanmak isterseniz Lightning çıkışını, e, Type-C çıkışını kullanabilirsiniz. Apple'ın on beş öncesi telefonlarda ise Lightning çıkışını kullanabiliyorsunuz. Şimdi buradaki alt taraftaki bantlarını ben kaldırıyorum. Evet, kaldırdık şu şekilde. Şu anda eş, e, kaldırdım bantlarını. Şimdi buradaki ürünümüzü nasıl kullanıyoruz? Ben örnek veriyorum. Lightning'de kullanacağımı varsayıyorum. Buraya sanki bir e, parça koymuşlar gibi. Hemen bakacağım. Evet. Buraya da bir e, koruma parçası koymuşlar. Herhangi bir şekilde soket takılı olmadığında e, tozlanma ya da e, pinlerde aşınma olmasın diye bunu çıkarttım. Çıkarttıktan sonra ise şu şekilde yapıyoruz. Arka taraftan, yani buradaki mandalın olduğu taraftan şu şekilde kaydırıyoruz. Kaydırdıktan sonra ise burada ürünümüz takılmış oluyor. Artık bunu Lightning kablosu, yani daha doğrusu Lightning portuyla cep telefonumuz üzerinden işlem yapabiliyoruz. Ee, burada alıcımız yani küçük bir O L E D ekrana sahip. Ben bunu açmaya çalışacağım hemen. Yan tarafta power tuşu var ve gürültü engelleme tuşu var. Power tuşuna bastım. Şu anda ışıklar yanıp sönüyor. Bunun anlamı şu: herhangi bir şekilde e, alıcı bulamadığı için hemen bir tane alıcımı da açıyorum. Yan tarafındaki power tuşuna basıyorum. Şu anda eşleşme tamamlandı. Burada mavi ışık olarak görüntüleyebiliyorum. Burada da hangi taraftakiyle eşleştiyse bunu tam olarak e, mavi şeklinde yandığını görebiliyoruz. Diğerini açmadığım için burada yanıp sönüyor. Şimdi burada ayarlar var.
Burada şu anda ses aldığı için ben konuştuğumda aslında buradaki seslerin şiddetini görüntüleyebiliyorum. Şu anda e, üzerinde batarya performansını yine görüntüleyebiliyoruz. Burada ne kadarlık bir şarjı var, bunları görüntüleyebiliyoruz. Aynı zamanda kazanç ayarları var. Kazanç ayarları ise şu demek oluyor. E, kaç desibelde, daha doğrusu kaçıncı seviyede ses alacağı. Bunu genelde eğer edit sırasında ses arttırmayı biliyorsanız, e, eksi üçlerle eksi altılar arasında bırakırsanız çok temiz patlamayan bir ses kaydı alırsınız. Ve daha sonrasında zaten edit sırasında sesin seviyesini arttırabilirsiniz. Burada e, üst tarafta S butonunu görüntüleyebiliyorum. S butonunun anlamı da şu anlama geliyor. Stereo, yani iki kanal yapısıyla, yani sağdaki ve soldaki mikrofonu aynı anda kullanıyorsanız stereo'da kullanmanızı öneririm. Her iki taraf, her iki kanalda da kayıt yapacaktır. Ama siz sadece tek bir mikrofon kullanıyorsanız, tek başınıza bir anlatım ya da ses kaydı yapıyorsanız burada mono olarak alabilirsiniz. Mono da otomatik olarak tek bir mikrofonu iki kanala da işlem yaptırabiliyor. Bunun dışında e, gürültü engelleme özelliği diğer tarafta. Onu zaten birlikte bakacağız. Şimdi hemen bir e, başka nelerimiz var bakalım. Burada da bir Type-C giriş var. Bunun anlamı da aslında şu. E, bunun mikrofonu, daha doğrusu bunu cep telefonu ya da bilgisayara taktığınızda biliyorsunuz şarj portunu aslında kapatmış oluyorsunuz. İsterseniz buradan Type-C şarj aleti taktığınızda hem alıcımızı hem de e, telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Burada bir kulaklık girişi mevcut. Burada da out girişi var. Yani burada isterseniz aynı anda dinleyebiliyorsunuz. Veya burada aynı anda hem telefona kayıt yaparken T R X kablosunu takarak da aynı zamanda kameraya da kayıt yapabilirsiniz. Bu özellikleri de sağlayan bir mikrofon. Oldukça bu konuda başarılı diyebilirim. Şimdi burada menülere nasıl geçiyoruz? Hemen bakıyorum. E, Speakers Enable diyor. Yani bunun anlamı aslında şu. Eğer bu cihaz telefonunuza takılıyken Speakers burada enable yazmıyorsa, disable ise telefonunuzdan ses gelmez. Yani bir şey dinlediğinizde sesi duyamazsınız anlamına geliyor. Enable olması faydalı olacaktır. Ses çıkış ayarları yine mevcut. Tabi bunları şu anda çok küçük yazı olduğu için gösteremiyorum. Low cut ayarları var. Şimdi burada Output Mode Stereo diyor. Bakalım bunu nasıl değiştirebiliyoruz. Ben değişmek için e, power tuşuna basılı tuttum ve kapandı. Muhtemelen şu şekilde geçiş sağlıyoruz. Hemen göstereceğim. Tekrardan şimdi ekranımı açıyorum. Daha doğrusu Alıcımı açıyorum. Şu anda açıldı. Alt tarafta bir tuş var. M harfi yazıyor, menü. Buraya bastığımda yine otomatik olarak tüm ayarlar burada karşımdan geçiyor. Evet, burada stereo ayarında ben tek olarak kullanacağım için şimdi menüye basıyorum. Menüye bastığımda üç seçenek geliyor. Güvenli mod, mono ve stereo. Ben şu anda bunu e, mono olarak ayarladım. Evet, şu anda mono olarak ayarladım. Yani e, tek bir cihaz kullandığımda her ikisini de tek kanaldan gönderimi yapacak. Burada da üst tarafta M harfini yine görüntüleyebiliyorum. Şimdi bunun dışında e, güzel bir ekranı var. Oldukça küçük. Bu ürünler, vericiler daha da küçük. Burada şu anda e, şeyi görebiliyorsunuz. Bir mavi ışık görüyorsunuz. Bunun bunlarda da yine Type-C olarak direkt olarak şarj edebildiğiniz Type-C girişleri de mevcut. Yine bunun üzerinde dead cat bağlayabileceğiniz alanlar mevcut. Hemen bir dead cat'imizi bağlayalım. Takalım daha doğrusu. Dead cat'imiz bu arada tık diye oturuyor. Kolay kolay çıkmıyor. Hatta yani şöyle kendiniz özellikle çıkartmak istemediğiniz sürece kolay kolay çıkacak bir dead cat de değil. Şu anda çıkartalım. Rüzgarlı bir ortamda değiliz. Bunun dışında yine bunun üzerinde e, gürültü engelleme tuşu var. N R. Buraya bir kere bastığımızda gördüğünüz gibi yeşile döndü ve şu anda gürültü engelleme aktif. Bir kere de açma kapama tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi kırmızıya döndü. Bunun anlamı da şu: kırmızıya bastığınızda otomatik olarak mute yapmış oluyorsunuz. Yani sessiz almış oluyorsunuz. Mikrofonun ses kaydı yapmıyor. Burada önemli bir bilgi: eğer iki mikrofonunuz açıksa siz burada gürültü engelleyici modu açtığınızda, yani yeşile döndüğünde her iki mikrofonunuz da yeşile dönüyor. Fakat mute tuşuna bastığınızda sadece hangi mikrofonda basıyorsanız o mikrofonu sessize alabiliyorsunuz. Şimdi Saramonic'te en güzel yanlarından birisi de bence şu. Bu arada şu anda yeşil. Ben bir kere daha basıyorum. Gürültü engelleme modu şu anda kapandı. Mavi olarak görüntüleyebiliyorum. Şimdi birlikte tabii ki denemeler de yapacağız. Şu anda e, duymuş olduğunuz seslerin tamamı iPhone on dört Pro'dan geliyor. Onun mikrofonuyla şu anda kullanıyorum. Bunun arkasında aynı zamanda bir de mıknatıs var. Yani siz isterseniz bunu şu şekilde takabilirsiniz ama hoş bir görüntü genelde olmuyor ya da çok ağza yakın veya ağzınızın altında kalıyor. Ee, hoş bir görüntü olmadığını düşünerek bunun için özel bir e, tasarım yapmışlar. Buradaki mandalı mıknatıs, yani metal yapmışlar ve arkasına da bir tane mıknatıs göndermişler. Bunu da isterseniz şu şekilde yapabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi şu şekilde istediğiniz alana alabilirsiniz. Bu şekilde daha sağlıklı olacaktır. Şimdi e, sesimizi tabii ki Saramonic üzerinden bir deneyelim. Saramonic üzerinden nasıl bir kayıt geliyor? Hemen şimdi Saramonic kaydına geçelim. Evet, şu anda sesimi Saramonic mikrofon üzerinden duyuyorsunuz. E, nasıl bir ses geliyor? Tabii ki burada ben de ilk defa e, video yayınlandıktan sonra ya da video editlerken duyacağım. Şu anda sesim iyi mi? Veya şu anda sesi hemen durduruyorum. Daha doğrusu konuşmayacağım. Dip ses alıyor mu? Buna da birlikte bakalım. Evet, e, dip ses nasıl alıyor? Bunları da birlikte test etmek amacıyla e, orada konuşmayarak hani dip ses alımı nasıl bunu görmek istedik. Şu anda sesim net bir şekilde geliyor mu? Emin değilim. Tabii ki bunu e, dış ortamda da gürültülü ortamda da birlikte deniyor olacağız. Bunun dışında şu andaki sesimizi şu şekilde yapalım. Bir de dead cat takarak kontrol edelim. Dead cat takıldıktan sonra nasıl olacak? Bunun için öncelikli olarak ben mute tuşuna basıp hemen hızlıca dead cat'imi takacağım. Evet, şu anda dead cat taktık. E, dead cat'te sesim nasıl geliyor? Değişme var mı? E, bunu genelde rüzgar ya da dışarı, dış ortamlarda daha faydalı olacaktır. İç ortamlarda çok önemli değil. E, burada dead cat'le dip ses nasıl geliyor? Hemen onu da bakalım. Evet, dead cat'te nasıl geliyor? Buna bakmış olduk. Ee, burada bu arada kazanç ayarımız sıfırda. En çok merak edilen sorulardan birisi bu. Şu anda biz sıfır olarak e, kazanç ayarını deniyoruz. Yapılan kayıtlarımızda sıfır olarak yapıyoruz. Şimdi bir de e, gürültü engelleme modunu, daha doğrusu onu hemen dış ortamda bir deniyor olacağız. Gürültülü bir ortamda nasıl alıyor bunu birlikte görmüş olacağız. Evet, şu anda dış ortamdayız. Oldukça e, bir rüzgar var. Şu anda rüzgarlı bir şekilde kaydı almaya çalışıyoruz. Aynı zamanda dışarıda araç trafiği var. E, araç sesleri geliyor. Bunları nasıl alıyor? Birlikte hemen bir bakalım. Şu anda duyduğunuz ses iPhone on dört Pro kamerasından, yani mikrofondan gelmektedir. Birazdan Saramonic'te de yine deneyeceğiz. Hemen iPhone'da dip sesler nasıl geliyor? Birlikte hemen kontrol edelim.
Evet, iPhone kamerasında da bu şekilde. Ee, şimdi Saramonic'le de test edelim. Evet, şu anda Saramonic'te Dead Cat bağlı bir şekilde. Şu anda duyduğunuz ses Saramonic Blink beş yüz B iki Plus üzerinden duyuyorsunuz. Ee, Dead Cat'imiz aktif. Dead Cat üzerinden. Şimdi bir de dip seslerimize bakalım. Evet, bu şekilde duyuyorduk. Şimdi bir de gürültü ön-, önleme özelliğimizi açalım. Evet, şu anda gürültü önleme özelliğimiz açıldı. Belirttiğim gibi yine dış ortamdayız. Daha farklı testlerde yapmaya çalışacağım. Şu anda normalde ben araç trafiğindeki araçların, kamyonların sesini duyabiliyorum. Aynı zamanda da yoğun bir rüzgar var. Şu an gürültü önleme aktif. Gürültü önlemeyi şu anda kapattım. Evet. Bu şekildeydi. Bunlar Dead Cat'te yapılan testlerde. Şimdi Dead Cat'i çıkartıyorum. Evet, şu anda Dead Cat'imiz çıktı. Evet, Dead Cat'siz dip seslerimiz bu şekildeydi. Şimdi Dead Cat, e, kullanmadan şu anda ses kaydını alıyoruz. Gürültü önleme kapalı. Şimdi gürültü önlemeyi de açıyorum. Şu an rüzgar sesini ben, e, fizik olarak hem hissediyorum hem de, e, sesini duyabiliyorum. Şu anda gürültü önleme açık ve Dead Cat'imiz yok. Şu andaki, e, sesler nasıl, birlikte test edelim. Ayrıca dip sesi nasıl alıyor hemen bakalım. Şu anda, e, trafiğin aktığı bir yerdeyiz. Şu anda telefon kamerasıyla çekim yapıyorum. E, mikrofon bana oldukça yakın, yani telefon bana oldukça yakın. Hani seslere dışarıya odaklanmasın, bana odaklansın diye. E, bu sayede de hani ne kadar temiz bir ses alıyor, ne kadar, e, problemli ya da yeterli, bunun kararını verebilirsiniz. Şu anda tabii ki dışarıdayım. Gürültülü bir ortam diyebilirim.
Şu anda da dip sesleri duymuş olmalısınız. Şimdi e, araçlar belirttiğim gibi geçiyor. Şimdi e, mikrofonumuzu bağlayacağız ve Dead Cat'le birlikte denememizi yapacağız. Evet, şu anda mikrofonumuz bağlı. Dead Cat aktif, yani Dead Cat'imizi bağladık. E, gürültü önleme özelliğimiz ise kapalı bir şekilde. Şu anda dip seslere bakabilirsiniz. Nasıl geliyor. Evet, şu anda tam önümüzden bir araç, hatta iki araç geçiyor. Ee, şu anda sesim temiz geliyor mu emin değilim. Ee, umarım temiz geliyordur. Ya da dip ses arka tarafta araç sesleri gelmiyordur diye umuyorum. Şimdi bir de gürültü önlemeyi açıyorum hemen. Şu anda gürültü önleme özelliğimizi aktif ettim. Şu anda da gürültü önleme özelliğiyle birlikte yine caddedeyiz. Şu anda yine yanımızdan bir araç geçecek. Hani aracın sesini mi alacak ya da bizim sesimizi temiz bir şekilde verebilecek mi? Görüntülüyoruz. Evet, şu anda iki araç birden geçiyor. Ee, aynı zamanda bunların dışında da şu an dip ses nasıl geliyor hemen ona bakalım. Evet, bir de gürültü önlemeyi kapatıp dip seslere bakalım hemen. Evet, şu anda gürültü önleme kapalı ve dead cat'imiz açık. Gürültü önleme kapalı. Şimdi bir de e, dead cat'imizi çıkartıp bir bakalım. Şu anda dead cat'imizi çıkarttık. Gürültü önlememiz kapalı. Evet, şu anda yanımızdan bir araç geçiyor. Aracın sesi biraz gürültülü. Ee, sesim temiz geliyordur umarım. Nasıl geliyor? Onu kontrolünü yine birlikte dinliyor olacağız. Şimdi farklı araçlar da geliyor. Hemen gürültü önlemeyi şu anda aktif ettim. Şu anda gürültü önlememiz aktif. Dead cat'imiz yok. Dead cat yokken, gürültü önleme açıkken şu anda nasıl geliyor? Buna bakalım birlikte. Ee, kazanç seviyemizde sıfır. Herhangi bir değişiklik yapmadım.
Evet, şu anda dip sesleri dinlediniz. Dip sesler umarım iyidir. Şu an yanımdan çok gürültülü bir kamyonet geçiyor. Ee, umarım sesim temiz gelmiştir. Evet, e, burada olabildiğince sizlere testleri gerçekleştirmeye çalıştım. Ve burada e, hiçbir şekilde seslerle herhangi bir şekilde müdahale etmeden olduğu gibi sizlerle paylaşıyorum. Bunlara göre yine kararınızı verebilirsiniz. Evet, birlikte birçok deneme yaptık. Gerek dış ortamda gerek iç ortamda denemelerimizi yaptık. Şu anda gürültü engelleme modu aktif. E, dead cat'imiz yok. Şimdi gürültü önleme modunu hemen kapatıyorum. Evet, maviye döndü. Şu anda gürültü önleme modu kapalı ve dead cat'imiz yok. Bu şekilde şu anda kullanıyorum. Ee, burada yüzde yüz çok aşırı başarılı, hani perfect diyemem ama başlangıç seviyesi için oldukça yeterli diyebilirim. Hani tabii ki bu kendi kişisel görüşüm. Sizler buradaki testlere göre kararınızı verebilirsiniz. Çünkü mikrofonlarda gerçekten e, başlangıç seviyesinde fiyat performans ürünü arayan arkadaşlar için yardımcı olabilecek bir mikrofon. Saramonic zaten e, mikrofon üzerine tamamen e, çalışan bir firma. Burada gerçekten e, farklı firmalar da var. Güzel mikrofonlar da var. İşte D J I Mic iki gibi e, oldukça başarılı olduğu söylenen mikrofonlar da var. Ama e, buradaki ürünün yaklaşık üç katı olması tabii ki biraz düşündürüyor. E, burada dip sesler nasıl geliyor ya da dip seslerde e, sıkıntı yaratır mı, gürültü engelleme doğru çalışıyor mu? Bunların hepsini videolarımızda izleyerek e, karar verebilirsiniz. Saramonic Blink beş yüz B iki Plus'ı yüz elli metreye kadar açık alanda kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bağlantı kaybı olmayacağı ve, e, veriler de mevcut. Bunun da e, testini yapan arkadaşlarım da var. Bir sıkıntı olmadı. Burada görmüş olduğunuz mikrofon ise on altı saat kesintisiz bir şekilde kayıt yapacak bir batarya ömrüne sahip. Alıcımız ise sekiz saat yine kesintisiz kayıt işleme için e, bir bataryaya sahip. Daha sonrasında ise bataryanız azaldığında bittiğinde buradaki kutuya koyarak şarj edebileceğiniz gibi aynı zamanda üzerinde bulunan Type-C kablolarla da yine onları direkt olarak şarj edebilirsiniz. Bugünkü videomuzda Saramonic Blink beş yüz B iki Plus'ı inceledik. Belirttiğim gibi ben kayıtları hiçbir şekilde oynanmadan, sesi yükseltmeden, hiçbir şekilde üzerinde oynama yapmadan sizlere sunuyorum. Bunlara göre sizler de bunların kararını verebilirsiniz. Çünkü piyasada oldukça e, incelemelerde şunlarla karşılaştım.
Ee, birçok arkadaşlar sponsorlu çekiyorlar ve ürünü gerçekten iyileştiriyorlar ya da sesle oynayıp yayınlayan arkadaşlar var. Bunun için ben şeffaf bir şekilde, çünkü bu ürünü kesinlikle sponsorlu veya işbirliği yok. Burada neyse şeffaf bir şekilde ben gönderiyorum. Bunları şeffaf bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hatta ben kayıtlarda sanki dip sesin biraz fazla olduğunu gördüm. Hani orası bir eleştirilir bir noktalardan birisi ama fiyat performansa baktığınızda da normal gibi karşılayabilirsiniz. Tabii ki karar sizin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizler bu mikrofonla veya bu mikrofon markası ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Yine uzun kullanım sonrasında da sizlere tekrardan bilgi paylaşımı yapıyor olacağım.